Evet Bilalyus, seni dinliyorum. Buraya neden geldin? Ekselansları, duydum ki Türklerle savaşmaya gidiyor musunuz? Savaşmayın, yapmayın, etmeyin. Koltuğunuzdan donunuzdan olursunuz. Bu ne cüret Bilalyus? Sen majesteleri nasıl konuşursun? Doğruları konuşurum. Lan oğlum. Adamlar boyu 7 metre, uzunluğu 22 kilometrelik Çin Seddi'ni aşarak Çinlilerin ebesini ağlatmış. Ayrıyeten yetmemiş. Roma'yı Batı Roma, Doğu Roma olarak ayırmış. Yine yetmemiş. Bunlara esir almaya kalkmışlar. Adamlar 40 kişiyle Çin ordusunu yarmış geçmiş. Papa'nın altına işettirmişler. Papayı altına sıçtırmışlar. Ve siz gelmiş Türklerle savaşmaya gidiyorum diyorsunuz. Ve yanlarınızda Türklerle gidiyorsunuz. Ya.
Yanılıyorsun Bilalyus.
Bizim kölelerimiz, paralı askerlerimiz bize asla ihanet etmezler. Para her şeyden önemlidir Bilalyus.
Sen anlamazsın.
Çünkü fakirsin. <laughs> Yapmayın majesteleri, yapmayın. Sizi kaza tuttururlar, pekmezinizi akıtırlar, fışkırtırlar sizi. Bayrak diye asarlar, imdadınıza kimse yetişemez. Soysuz, sen nasıl böyle konuşursun benimle? Nöbetçiler, nöbetçiler, alın bu densizin kafasını kesin. Kellesini uçurun. Ya tamam, tamam. Sakin. Alırsınız, yaparsınız. Bir şey demedim ya. Tamam, halledersiniz siz. Hatta onları siz yerin dibine gömersiniz. Dinozorun kalıntılarıyla karıştırırsınız. Tamam ya. Hemen de kızıyorsunuz siz de ya. Ben soytarıyım zaten majesteleri. Ben buraya sizi güldürmeye geldim ya. Neyse ben... Siz çok sinirlendiniz. Şekeriniz var herhalde, ben kaçayım. Geri zekalı ya. Bir de soysuz diyor ya. Hayır kardeşim, senin soyun olduğu nereden belli ya? Yani senin Romen diyojen olduğu nereden belli? Soy isim kanunu diye bir şey yok bir kere. Çıkar devleti, çıkar kimliğini göster kardeşim. Nereden belli yani senin Diyojen olduğun? Ben o zaman Julius Caesar'ım arkadaş. Bu nedir ya? İnanmayın kardeşim böyle şeylere. Her kendini Romen diyojen diye tanıtan Romen diyojen mi oluyor ya? İnsan ölmüş ya. Neyse. Bunun zaten kellesi gider. Ben de gideyim bir işkembe çorbası içeyim. Karnım acıktı ya.
Ey kardeşlerim. Bugün duydum ki savaşta Türkler de varmış. Aynı milletten kardeşlerimiz varmış. Onlara ihanet etmek bize yaraşmaz. Onların yanına geçelim. Evet geçelim. Geçelim. Tamam geçelim.
Ben sizin majesteleriniz, kralınızım ben sizin, yapmayın, yapmayın.
Vurun, vurun arkadaşlar, vurun.
Vurun, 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 benim için de vurun.
Oy.
Vurun, vurun. Yapmayın. Aa, Bilal, yardım et, Bilal. Aa, aa, aa.
Vurun arkadaşlar, vurun. Bugün vurma günüdür.
Taş yok mu taş?
Kafasına kafasına vurun. Kafasına kafasına. Mızrakta atalım, mızrakta.
Mermeri sökün mermeri.